Bir şey göstermek istiyorum.
Tamam.
Şöyle bir odaya kapı açıyorum.
Oha! <laughs> Buna verebileceğim tek tepki. Oha.
Bunlar e, iki bin on üç yılından beri kazandığım kupa ve madalya kemerlerin bazıları, birazı da köyde.
Asabilir miyim müsaade varsa?
Tabii ki, tabii ki.
Bir insan kendini kaç kere baş pehlivan olarak hissedebilir ki? <laughs> Ben şuradan şöyle bir, bir iki tane kemer takayım.
Tak tak tak. <laughs>
Bu adam gitmesin de kim gitsin Survivor'a? Abi burada ne gibi yarışmalardan aldığın kupalar var? Yani
Birçok e, en zaten en büyük organizasyonumuz Kırkpınar.
Kırkpınar
Kırkpınar birincilikler, ikincilik, üçüncülük alt kategorilerdeki yaptığım dereceler, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yapılan organizasyonlarda aldığım dereceler, kupalar, kemerler. İşte en son dünya şampiyonasında aldığım kemer.
ve sayısız, şöyle kupaları devirmeden gidelim. Sayısız madalyalar var arkadaşlar kupaların içerisinde. Bir tanesini alıp bir bakayım. Şöyle Türkiye Güreş Federasyonu'ndan alınan madalyalardan sadece birkaçı. E bunlara bir pano falan yapacak mısın?
E, vallahi bir oda yapmayı düşünüyoruz açıkçası. E, bu şekilde çok.
Sen buna bir salon yap, oda yapma. Sen kupalara ve madalyalara bir ev tut.
Kesinlikle yani e, oda, yani odanın birini hemen hemen kaplıyor. E, buraya yani güzel bir dekor yapıp e, inşallah bunları
İnşallah.
İnşallah.
böyle e, müze gibi yapacağız inşallah.
Şu anda burada kaç tane var biliyor musun sayısını?
<laughs> Vallahi hiç bilmiyorum sayısını.
Yani yüz taneden fazladır herhalde değil mi?
Saymadım.
Hemen hemen.
Fazladır diye tahmin ediyorum.
iki bin on üç yılından bu yana İsmail abinin e, güreş müsabakalarında kazandığı madalyalardan ve kupalardan ve kemerlerden sadece birkaçını gördünüz arkadaşlar. Vallahi ben seninle gurur duyuyorum ya. Atasporumuzu böyle güzel bir şekilde temsil eden bir abim olduğu için çok mutluyum.
Abi bana bir tane madalya hediye etsene.
Tabii ki kardeşim.
Aa, ne oldu?
<laughs> Oğlum onlar alın. Abi verme verme. Tas, taso olarak oynayalım onları.
Yo yo yo. Şöyle şu birincilik madalyası.
Birincilik madalyası.
Hangi güreşte olduğunu bilmiyorum yalnız. Yağlıyken üzerimize takıldığı için yağdan dolayı biraz aşınma olabiliyor ama birincilik madalyasını bir
Olsun olsun abi, emek.
Ben senin için taşırım Yasir abi bunu.
tane güreşten, bir organizasyondan kazandığım birincilik madalyasını sana armağan ediyorum.
Eyvallah abi, sağ ol.
Eyvallah.
Ver lan madalya.
O Yasir'e hediyem olsun. Bir tane de bu madalyayı takipçilerinden birine hediye edebiliriz.
Vay kral ya.
Başpehlivan İsmail Balaban'dan bir adet altın madalya. Evet, ben şimdi merak ettiğim senin valizin. Herkes onu merak ediyor. Burası çok önemli. Yani burada seninle bir video çekebilirdik saatte. Madalyaları kontrol ettiğimiz, kupalara baktığımız. Ama döndüğün zaman tekrardan bunları inceleriz şampiyon olarak. Çünkü buraya bir kupa daha eklenecek. Hemen hemen şunun kadar büyük bir kupa daha eklenecek inşallah.
İnşallah.
Survivor'dan aldığım kupa. Şimdi bir
İnşallah onu da bu kupaların arasına inşallah eklemek nasip olur.
koyarız. Şuraya koyarız. Onu da.
İnşallah. <laughs> O zaman şimdi
Evet.